Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir sini tarifi vereceğim. Sivas yöremize ait. Yani bir tatlı türü. İsmi sini olarak geçiyor. Malzemelerimiz: unumuz var, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı yağ, iki tane yumurta, bir tane kabartma tozu. Hadi bismillah başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yani bir tatlı türü arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce karıştırıyoruz malzemelerimizi. Kabartma tozuyla hepsi kabardı güzelce. Bismillahirrahmanirrahim. Alabildiği kadar da un veriyoruz. Hamurumuz fazla yumuşak da olmayacak, fazla sert de olmayacak. Orta kıvamda hamur olacak arkadaşlar. Hamuru güzel olursa güzel açılır, güzel yoğrulursa. Yani aynı baklava hamuru gibi oluyor ama tatlımız farklı olacak.
Evet arkadaşlar, hamurumuz güzelce yoğurduk. Şimdi bunu biraz dinlenmeye bırakacağız. Üzerini laylonla kapatalım. Bu on on beş dakika dinlenecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuz dinlenene kadar da şiresini kaynatalım. iki bardak şekerimiz var. iki bardak da suyumuz var. Tat öyle ağır bir tatlı olmuyor. Hafif bir tatlı oluyor. Karıştıralım güzelce. Ocağımıza koyalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Şimdi bunları küçük küçük bezeler alacağız. Burada da nişastamız var. Hamurumuz çok güzel olmuş. Ceviz kadar bezelerimiz olacak. Evet arkadaşlar, bezelerimizi aldık. Şimdi üzerini kapatalım. Açmaya başlayalım. Bu da nişastamız. Bismillahirrahmanirrahim. Buğday, buğday nişastasıyla da açıyoruz.
Hamur güzel olmuş. Açılacak güzel güzel inşallah. Taşın desenleri göründü arkadaşlar. Kağıt gibi inceldi. Bunun özelliği yufkasının çok ince olması. Evet, bu bu kadar yeterli. Tepsimizi yağlamış tepsimize alıyoruz bunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tatlımızı açma işlemini bitirdik. Şimdi biraz sıvı yağ, biraz tereyağı kızdırdım. Şimdi yağımızı vereceğiz. Her tarafına güzelce çıtır çıtır olması için tereyağı şart.
Her tarafına dökeceğiz arkadaşlar. Yeterlidir bu kadarı. Şimdi arkadaşlar fırınımızı ısıttık. yüz seksen derecede. Şimdi fırına vereceğiz. Evet arkadaşlar, sinimiz pişti. Biraz soğusun. Şekil şerbetini vereceğiz inşallah. Nar gibi de kızarmış. Çıtır çıtır olmuş. Biraz soğuduktan sonra da şerbetini verelim inşallah. Evet arkadaşlar, tatlımız pişti, soğudu. Şimdi şerbetini vereceğiz. Şöyle bir keselim. Çıtır çıtır olmuş. Çok güzel olmuş. Hı. Şimdi şerbetini verelim. Şerbetimiz de soğudu. Bismillahirrahmanirrahim. Fındıksız, cevizsiz bir tatlı türü arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Ben baklavadan daha çok seviyorum bunu. Evet. Şimdi biraz da arkadaşlar üzerine Hindistan cevizi atacağız. Çok lezzet veriyor. Güzel oluyor.
Evet. Güzel lezzetli oldu bu. Çıtır çıtır. Arkadaşlar, yiyenlere afiyet olsun. Kanalımı, kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Gerçekten çıtır çıtır olmuş. Biz çok seviyoruz. Çok da güzel oluyor yani. Afiyet olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.